Herkese merhabalar. Ben Aydın Didim Realty World Kıyı Gayrimenkul Ofisi'nden Gökhan Duran. Bugün size Aydın Didim Akbük'te Ufuk Yamaç Evlerinde bir gayrimenkul videosu çekimini yapacağım. Buyurun hep beraber izleyelim. Burası apartmanın giriş tarafı. Ana giriş kapısından girince karşımızda bir salon mutfak var. Hemen solumuzda üst kata çıkan bir merdiven. Onun yanında bir tuvalet banyomuz var. Ve burada da bir yatak odamız var. Gayet geniş, oldukça büyük, ferah. Arka tarafa bakıyor ama cephesi ve bulunduğu alan gayet güzel ve geniş kullanışlı. Aynı zamanda yatak odasının içinde bir de ebeveyn banyosu var. Şöyle bakın. Bu şekilde. Burada oturma odamız var. Salon ve mutfak. Açık mutfak şeklinde. Gayet geniş ve kullanışlı bir salonumuz var. Bir de bu taraftan bakalım. Burası mutfağımız şöyle. Salonumuz bu şekilde. Şurada bir televizyonumuz var. Hem salon kısmından hem mutfak kısmından balkona çıkışımız var burada. Gayet 20-22 metrekare genişliğinde büyük bir balkonumuz var. Bu şekilde. Aynı zamanda dairemizin bulunduğu alandan deniz manzaramız ve doğa manzaramız bu şekilde. Yani bu balkona oturduğunuzda bu manzara önünüzde olacaktır. Balkonumuz bu şekilde yatay olarak. Tekrar salona giriyoruz. Salondan tekrar buraya geldiğimiz alana çıkıyoruz. Burası binamızın ana giriş kapısı. Buradan üst kata çıkıyoruz merdivenlerden. Biliyorsunuz burası dubleks bir daire ama giriş katta bir dubleks daire. Merdivenlerden çıktıktan sonra hemen solumuzda yine bir banyomuz var. Banyo WC'miz var. Hemen onun yanında gayet güzel bir yatak odamız var. Bu şekilde.
Yine sağımızda geniş bir yatak odamız bulunmakta. Bunun da yine arkasında kendine ait bir balkonu, arka cepheye bakıyor. Bu şekilde 3 yatak odası, bir salon, 3 tuvalet, 2 banyo WC'li, açık mutfaklı bir dubleks dairemiz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.